Arkadaşlar merhaba. Ben Ankara Dil Akademisi'nden Ümit Hoca. Çok sık karşılaştığımız 7-8 kullanımı olduğumuz bir as var karşımızda. Bu as nedir? Nasıl kullanılır? Cümleyle mi gelir? Nerede nasıl bir anlama sahiptir? Bunu anlatacağım arkadaşlar. Umarım as ile ilgili sorularınızı çözmüş olacağız sonunda. Şimdi arkadaşlar as'in birinci kullanımıyla başlayalım. As'in bu kullanımında as arkasından bir cümle alır ve dıkça dikçe anlamına gelir. Şimdi as the centuries progress, yüzyıllar ilerledikçe Akropolis krallara bir evden daha fazlası olmuştur. O ayrıca ne olmuştur? Çeşitli tapınaklara da ev sahipliği yapmıştır. Yüzyıllar ilerledikçe. Değerli arkadaşlar, as'in bu kullanımında because cevap olamaz. Yani seçenekte hem as varsa hem because varsa because'un cevap olması mümkün değil. Yani yüzyıllar ilerlediği için diyemezsiniz. Daha önce ÖSYM bunu yapmıştır. 2011 yds sınavında bunun örnek bir sorusu vardır arkadaşlar. Başka bir örnek sorumuz. Yüzyıllar ilerledikçe yoga evrilmeye, gelişmeye devam etti. Birçok farklı uygulamaya ayrılmış, branch into ayrılmış ve felsefeye ayrılmıştır. Yüzyıllar ilerledikçe yoga evrilmeye, gelişmeye devam etti. Bu kullanımda da because kullanılamaz arkadaşlar. Çocuklar büyüdükçe ve geliştikçe onlar ilişkiler oluşturacaklar diğerleriyle, yetişkinlerle ve yaşıtlarıyla sosyalleşeceklerdir. Çocuklar büyüdükçe ve geliştikçe. As sea ice disappears, deniz buzu yok oldukça buza bağımlı memeliler kim gibi? Deniz ayıları gibi, kutup ayıları gibi hayatta kalmak için mücadele etmektedirler. Deniz buzu yok oldukça. Peki buradaki kullanımında because kullanılabilir mi? Kullanılabilir arkadaşlar. Yani deniz buzu yok olduğu için buza bağımlı hayvanlar, işte deniz ayıları ve kutup ayıları gibi ne yapmaya başlarlar? Hayatta kalmak için mücadele ederler, mücadele ederler, savaşırlar. Kullanımında uygundur. Ama hani yüzyıllar ilerledikçe, yüzyıllar geçtikçe bu gibi kullanımlarda because'u kullanmanız mümkün değil. As populations, human populations, insan nüfusları yeni yerlere gezegen üzerinde göç ettikçe her grubun dil versiyonu değişmiş farklı biçimlerde ne zamana kadar? There were several language, çeşitli diller olana kadar. Bir zamanlar bir dilin olduğu yerlerde çeşitli diller olana kadar bu değişim sürmüş. İnsan nüfusları yeni yerlere gezegen üzerinde göç ettikçe, dıkça, dikçe dedik arkadaşlar. Şimdi gelelim ikinci kullanımımıza.
İkinci kullanıma geçmeden önce bir şeyi vurgulamak istiyorum. Arkadaşlar, buradaki hani dıkça dikçe kullanımında bir paralellik olmak zorunda değildir. Yani nüfus arttıkça deyip temel besin kaynakları azalır diyebilirsiniz. Biri artıp diğeri azalabilir. Yani bu şekilde bir şey de söz konusudur. Ona dikkat edelim. Şimdi as'in ikinci kullanımına geldiğimizde iken, while zaman bağlacı olarak kullanımı. Yaparken, ederken anlamında bir while'imiz vardır ya, bu o kullanımdır. Mesela İranlı yetkililer kabul etmişler. Neyi kabul etmişler? Patlama meydana geldi diyor. Buradaki as eşittir while. Bilim adamları silahlar üzerinde çalışırken patlama meydana geldi. Nasıl silahlar? İsrail'e karşı bir saldırıda kullanılabilecek silahlar üzerinde çalışırlarken patlama meydana geldi. Ve buradaki kullanıma dikkat ederseniz as'li cümlenin içi was, were, verb ing, past continuous tense while'de olduğu gibi. As astronomers, uzay bilimciler gökyüzünü, heavens, göğü incelerlerken diğerleri başka bir yöne bakıyorlardı. While zaman bağlacı gibi kullandık. Mikroskobu kullanıyorlarmış dünyamızın en küçük parçacıklarını araştırmak için. Protestocular tartışırlarken, zaman bağlacı iken, whether olup olmadığını, yapıp yapmayacaklarını, dağılıp dağılmamayı tartışırlarken, disperse dağılmaktır. Polis ne yapmış? Bölgeyi çevrelemiş, sarmış etrafını ve onlardan ayrılmasını istemiş. Ambulans işçilerine ayrıca saldırılmıştır çete tarafından. Yaralılar kaza yerinden, immediately after the crash, çarpışmadan hemen sonrasında olay yerinden götürülür iken, were being taken. Pasif bir cümle tabii ki ama bu kullanımda while iken anlamındadır arkadaşlar. Gelelim üçüncü kullanımımıza, için, çünkü anlamında. Hava seyahati çocuklar ile ya da uzun araba yolculukları genellikle zordur diyor. Çünkü çoğu çocuk kapalı yerleri çok uzun bir süre sevmez. Kapalı yerlerden uzun bir süre hoşlanmaz diyeceğiz. As burada çünkü anlamında kullanıldı. Şimdi birçok insan Avustralya'ya iş arayışında göç ettiği için bu güney kıtası çok kültürlü bir popülasyona, nüfusa sahiptir. Hocam burada dıkça dikçe diye çeviremez miydik? Deneyelim. Birçok insan Avustralya'ya göç ettikçe iş arayışında bu güney kıtası çok kültürlü bir nüfusa sahiptir. Olmadı. İnsanlar göç ettikleri için çok kültürlü bir nüfusa sahip. Bir çocuğu vejeteryan bir diyetle beslemek tehlikeli olabilir eğer doğru bir biçimde yapılmazsa. Çünkü diyor çocuklar mineral ve proteinlere ihtiyaç duyarlar. Nasıl mineral ve proteinlere? Herhangi bir yerde bulunması zor olan neyden başka? Et ve süt ürünlerinden başka. Bu but başka diye çevrilecek. Et ve süt ürünlerinden başka, et düzelttim. Et ve kümes hayvanlarından başka herhangi bir yerde bulunması zor olan mineral ve proteinlere ihtiyaç duyarlar dedik. As'i burada çünkü anlamında kullandım.
Yaşamın ilk 5 yılı hayatidir, önemlidir. Çünkü çocuklar diyor ki dünyayı anlamaya başlarlar ve yerlerini, dünyadaki yerlerini anlamaya başlarlar. Çünkü diyerek sebebini açıkladık. Niçin önemlidir? Mercan kayalıkları birçok diğer türe ev sahipliği yaptığı için balıklar gibi onların çöküşü, yok olması ne yapacaktır? Bütün ekosistemi bozacaktır. Buradaki would kullanımı nedir arkadaşlar? Gelecekle ilgili bir tahmin. May anlamında kullanılmış. Yani eğer böyle bir şey olursa o zaman ne olur? Onların yok olması bütün ekosistemi bozabilir dedik. Şimdi dördüncü kullanımımızda gibi anlamında kullanacağız. Ama bu kullanıma dikkat edelim. Just as. Bununla ilgili çıkmış sorular vardır. Ama burada oldukça kendini belirten bir yapı var. Bakın. Başkan Obama'nın öncesinde ifade ettiği gibi. Bakın neyi ifade ettiğini söylemiyor. Hani bu dıkça dikçe ifadesi değil. Burada gördüğünüz için çünkü ifadesi değil. Başkan Obama'nın daha önce ifade ettiği gibi arkasından bir cümle geliyor as'in. Ama eksik bir şey var. Ne? İfade ettiği gibi, söylediği gibi, iddia ettiği gibi, öne sürdüğü gibi deyip diğer tarafta söylüyoruz. Neyi söylüyor? ABD diyor ki hazırdır çalışmaya, işbirliği yapmaya herhangi bir ülkeyle, İran dahil diyor, Suriye'deki krizi çözmek için dedim. Başkan Obama'nın daha öncesinde ifade ettiği gibi ABD çalışmaya ve işbirliği yapmaya hazırdır herhangi bir ülkeyle, buna İran dahil, Suriye'deki krizi çözmek için. Çoğu insanın bekleyeceği gibi neyi bekleyeceğiz? Eğer sosyal medyada bir şey yayınlarsanız o diyor ki birkaç gün içerisinde virüs gibi yayılabilir. It can go viral. Virüs gibi yayılmak anlamında kullanılır. Hızlı bir şekilde yayılabilir diyor. Çoğu insanın beklediği gibi. Tahminlerin, forecast tahmindir. Tahminin tahmin ettiği gibi, biraz kulağınıza hoş gelmeyecek ama hava diyor ki korkunçtu. Hava tahmininin belirttiği gibi, tahmin ettiği gibi hava korkunçtu bütün hafta sonu boyunca. Eğer doğum oranları 2005-2010 periyodunda olduğu gibi dikkat çekici yüksek bir oranda kalırsa, if'li cümlenin içi verb to verb 1 eşittir verb 2 anlamına gelir. Dünya nüfusu 28 milyarın üzerinde yükselebilir 2100 öncesinde 2005-2010 periyodunda olduğu gibi. Gibi dedik as'e, yine arkasında bir cümle var. İklim değişikliği ekosistemleri etkiler bugün. As it has in the past, geçmişte olduğu gibi. Araştırma 20 ülkeden araştırma verisinin gösterdiği gibi kadınların aktif katılımı toplum kuruluşlarına neyi geliştirir? Doğal kaynak yönetimlerinin etkililiğini ve çatışmaları çözme yeteneğini geliştirir dedik. 20 ülkeden araştırma verilerinin gösterdiği gibi. Kayıtların gösterdiği gibi son artış atmosferik karbondioksit yoğunlaşmasında beklenmediktir son 800 bin yıl içerisinde.
Sera etkisi olmaksızın arkadaşlar, without gizli if yapısı, yaşam bugün bizim bildiğimiz gibi yaşam, as we know it, bugün bizim bildiğimiz gibi yaşam diyor. Gezegenimiz üzerinde evrilmeyecekti, gelişmeyecekti dedik. Geldik. Devrik bir as yapımız var arkadaşlar. Nasıl devrik bir yapı? İkinci cümlede. Yani ilk birinci SVO cümlemiz geliyor. Sonra ikinci kısımda devrik bir yapı kullanıyoruz. Gösterelim. Çok az yer gezegen üzerinde çevresel ve ekonomik yönetimin karmaşıklığını, gelişmişliğini sunar. Çin gibi. As does China. Çin gibi çok az yer gezegen üzerinde çevresel ve ekonomik yönetimin gelişmişliğini, karmaşıklığını sunar. Çin gibi. Hafiften sallamak, öne ve geriye doğru, back and forth, geriye ve öne doğru hafiften sallamak bebeği sakinleştirir. A crying infant, ağlayan bir bebeği genelde sakinleştirir. Masajlar ve sıcak banyolar gibi. As artı devrik cümle. Peki buradaki as'den sonra gelen do mu, does mı, did mi, have mi, has'i belirleyen şey ne? Sağdaki cümlenin tense'ine bakıyorsunuz arkadaşlar. Düzelttim. Soldaki cümlenin tense'ine bakıyorsunuz. Soldaki cümle simple present does oldu. Soldaki cümle arkadaşlar simple present do oldu. Niye? Çoğul olduğu için do oldu. Tekil olduğu için, Çin olduğu için does oldu. Yani soldaki cümlenin tense'ine bakarak karar veriyoruz. Dünyanın bugün petrol üretiminin yarısından fazlası bulunmakta. Nerede bulunmakta? Kırılgan ve politik olarak istikrarsız bir bölgede. Pers Körfezi'nde arkadaşlar. As is an even greater fraction of our future reserves. Bizim gelecekteki rezervlerimizin çok daha büyük kısmı gibi arkadaşlar. Gibi anlamda kullandık. Ne diyor? Dünyanın diyor petrol üretiminin bugün yarısından fazlası Pers Körfezi'nin politik olarak istikrarsız ve kırılgan bölgesinde bulunmaktadır. Gelecekteki rezervlerimizin çok daha büyük kısmının olduğu gibi. Yani çok büyük bir kısmı gelecekteki de orada anlamında as artı devrik cümle. Peki niye is? Çünkü ilk cümleye bakın. Is located diyor. Büyüyen nükleer güç kullanımı arttırabilir, arttırır. Neyi? Riskini arttırır. Ne riskini arttırıyor? Ticari nükleer teknolojinin kullanılabileceği riskini. Clandestine kelimesi arkadaşlar bize gizli silah tesislerini inşa edilebileceği riskini ortaya koyuyor. Çin, Pakistan tarafından yapıldığı gibi as was done by Pakistan. Pakistan gibi yapıldığı gibi as artı devrik cümle. Endonezya diyor. Çoktan diyor, çoktan 1970'lerdeki kategoride dönüşen, already in the transforming category, dönüşen kategori içerisinde olan Endonezya, kırsal yoksulluğunun payını azalttı diyor. Brezilya gibi as did Brazil dedik. As artı devrik cümle. Niye did? Çünkü bakın reduced. Bu bir ülkedir diyor. Kentleşmiş kategori içerisinde olan bir ülkedir.
Gözlemlenen sıcaklık oranı yıldan yıla, 10 yıldan 10 yıla ve yerden yere değişmiştir. As is expected, beklendiği gibi diyor arkadaşlar. Bizim iklim sistemleri anlayışımızdan beklendiği gibi dedik ve 6. kullanımımıza geldik. Olarak kullanımı. Buradaki olarak kullanımından sonra mutlaka bir isim geliyor arkadaşlar. İnternet alışverişi daha ucuz bir alternatif olarak görülmekte. Neye? High Street dediğiniz şey nedir arkadaşlar? Ana caddedeki alışverişe çok ucuz bir alternatif olarak görülmektedir. As seen as. Batı'nın üstün kültürü önemli bir rol oynamıştır. Batı medeniyetinin yükselişinde küresel, ekonomik ve emperyal bir güç olarak 15. yüzyıldan ileriye doğru küresel, ekonomik ve emperyal bir güç olarak Batı medeniyetinin yükselişinde önemli bir rol oynamıştır olarak dedik. Ebeveynlik becerileri değişir ve bir ebeveyn iyi ebeveynlik becerileri olan ne olarak refer edilebilir, tanımlanabilir? İyi bir ebeveyn olarak refere edilebilir, tanımlanabilir diyor. Sorular sormak birçok Avrupa Amerikalı ebeveyn tarafından görülür. Ne olarak görülür? Bir işareti olarak görülür. Neyin işareti olarak görünüyor? Çocuğun zeki olduğunun bir işareti olarak görülmektedir. Mao diyor ki insanları daha fazla ne olarak görmüş? Üreticiler olarak görmüş. Neyden daha fazla? Tüketicilerden daha fazla üreticiler olarak görmüştür. Daha fazla insan ne anlamı geliyor? Daha hızlı ekonomik büyüme ve gelişme anlamına geliyor. Doğal bir kaynak tanımlanabilir. Bir madde olarak tanımlanabilir. Nasıl bir madde olarak? Doğada meydana gelen bir madde olarak tanımlanabilir diyor. Nasıl bir madde olarak arkadaşlar? Nüfusun algıladığı, gerekli olduğunu algıladığı ve yararlı olduğunu algıladığı. Ne için? Sürdürülmesi için ve herhangi bir zamanda belli bir noktada toplumun refahı için demiş. Ciddi diyor riskler, kaza riskleri. When the very serious risk of accidents demiş. Proliferation, üreme, çoğalma, yayılma, terörizm ve nükleer savaş düşünüldüğü zaman işte bu nükleer savaş, terörizm, bunların yayılması, çoğalması ve kaza riskleri, ciddi kaza riskleri düşünüldüğünde açıktır diyor. Ne açıktır diyor? Nükleer enerjiye yatırım as a climate change solution, bir iklim değişikliği çözümü olarak nükleer enerjiye yatırım sadece yanlış yönlendirilicidir. Yanlış yönlendirilmektedir. Yanlış yönlendirilen bir şeydir ama ayrıca yüksek derecede tehlikelidir. Sadece yanlış yönlendirilen bir şey değil, not only but also, ama ayrıca yüksek derecede tehlikelidir. Çoğu enerji analisti temel enerji talebi büyümesini kaçınılmaz olarak görmekte. Consider as, regard as, view as, think as çok sık kullanılır olarak görmek. Neyden dolayı? Beklenilen artan nüfus ve ekonomik gelişmeden dolayı. Taming'den farklı, taming de aslında evcilleştirmedir. Domestication de evcilleştirmedir. Taming'den farklı olarak hayvan evcilleştirme ne olarak tanımlanabilir? Bir süreç olarak tanımlanabilir. Nasıl bir süreç diyor? İçeren, ne içeren? Bir türün alınması doğal yaşam alanında insana adapte edilmesi ve esir bir çevrede tutulmasını içerir dedik.
Orta Doğu köken olarak the Middle Eastern Center of Origin ayrıca ne olarak biliniyor? Fertile Crescent, işte verimli crescent dediğimiz nedir arkadaşlar? Hilal, işte bu Mezopotamya için kullanılan bir ifade olarak bilinen known as. Nereyi kaplıyor? Bir alanı işte Ürdün'den Suriye'ye, Türkiye'nin doğu kısmından işte Fırat ve Dicle nehirlerini içeriyor, kapsıyor. Kurak bölgelerde özellikle yakıt, odun yakıtı kıttır diyor. Ve bu da artan bir role yol açıyor diyor hayvanlar için. As a providers, ne hayvanların ne olarak diyor? Yakıt için gübre sağlayıcı olarak hayvanlar için artan bir role yol açıyor. Neyin yanı sıra? Et sağlamanın yanı sıra, süt sağlamanın yanı sıra ve bir ulaşım yolu olarak demiş. As a means of, bir yolu olarak. Bir patent görevlisi olarak çalışır iken diyor İsveç Patent Ofisi'nde Bern'de Einstein patentleri incelemiş, gözden geçirmiş. Neyle ilgili olanları? Elektromanyetik ve elektromekanik teknolojilerle ilgili. Özellikle bir iş olarak, bir meslek olarak yaparken işte worked as, bir öğretmen olarak çalıştı, bir doktor olarak çalıştı derken as sık kullanılan bir yapıdır. Güneş hizmet eder. Temel bir enerji kaynağı olarak dünyanın iklimi için temel bir enerji kaynağı olarak hizmet eder. Hayvan evcilleştirmenin tarihi şunu gösteriyor. Nispeten çok az vahşi hayvan türü başarılı bir şekilde evcilleştirilmiştir çiftlik hayvanları olarak. As farm animals. As'in gibi örnek kullanımı da vardır. Such as gibi, like gibi çok yaygın olmasa da hani karşımıza çıkabilir. Ülkelerde as demiş, örnek veriyor. Bu kullanımda isim geliyor. Hangi ülkelerde? Fransa ve Birleşik Krallık gibi ülkelerde örnek verdi. Sel risk yönetimi hem bir kamusal hem de özel sorumluluktur diyor. Bu yüzden birçok etkileşim vardır sigorta şirketleri ve hükümetsel kurumlar arasında. İngilizce daha kolaydır sizin öğrenmeniz için. Neyden daha kolaydır? Asya dillerinden. Ne gibi Asya dilleri örnek veriyor? Çince ve Japonca gibi. Ya da Doğu dillerinden örnek vermek için burada such as kullandık. Arapça ya da Rusça gibi. Yani hem such as hem as örnek vermek için kullanılabilir ama as çok yaygın değildir. Ki bu dillerin diyor ki İngilizce ile hiçbir bağlantısı yoktur. Have nothing to do with English. İddia edilmektedir. Inflammation iltihap demektir. Kötüleşebilir diyor sebzelerle. Örnek veriyor. Ne gibi sebzelerle? Domates, patlıcan, patates gibi. Çünkü onlar alkaloid içerirler. Known as solanin olarak bilinen bir alkaloid içeriyorlar arkadaşlar. Bu da eklem ağrısını tetikleyebilir insanlarda, artritisten müzdarip olanlarda. Şimdi gibi benzerlik kullanımına bakalım şimdi. Üstteki örnekte burada da benzerlik, yine burada da isim geliyor. Atlar ve inekler benzerdirler. Similarly, are similarly benzer derecede büyük hayvanlardır. Yunuslar gibi, as dolphins. Burada atlar ve inekler yunuslara benzetiliyor arkadaşlar. Atlar ve inekler benzer bir biçimde büyük hayvanlardır. As dolphins, yunuslar gibi ve eğitilmişlerdir ayrıca ya da evcilleştirilmiştir insanlar tarafından. Cümle sonundaki as well D'daydı.
1960'larda olduğu gibi nüfus patlaması bazı problemlere sebep olacak gelecek 10 yıllarda. 1960'larla günümüz gelecek 10 yıllar arasındaki bir benzerlik anlatılıyor. Çocuklar diyor devam edecekler kitap paylaşmaya ve okumaya, oyun oynamanın yanı sıra which will also develop, bu ayrıca geliştirecektir onların yeteneğini. Take turns kelimesi arkadaşlar bir şeyi sırayla yapma ve birbirlerini bekleme yeteneklerini geliştirecektir. Konuşmada olduğu gibi arkadaşlar, as in conversation. Şimdi son olarak ekstra kullanımlarımızdan birisi çok yaygın değil ama bir sıfattan ya da zarftan sonra as gelmesi. Tired as, difficult as, challenging as, rağmen anlamındadır arkadaşlar. Bakın, tired as he was, yorgun olmasına rağmen o yarışı bitirdi. Yani although he was tired, he still finished the race demek istiyor. Angry he was, yorgun olmasına rağmen he couldn't help smiling. Gülümsemeye engel olamadı, kendini alamadı gülümsemekten. Angry though he was. Though da kullanılabilir bu kullanımda. As'in yerine though da kullanılabilir. He couldn't help smiling ya da although he was angry, kızgın olmasına rağmen kendisini gülümsemekten alamadı. Üçü de aynı. Üçü de aynı anlama gelir arkadaşlar. Karbondioksit emisyonları enerji üretiminden ve tüketiminden ikiye katlanacak. 2030'da tahminde bulunuyor. As compared to, kıyasla. As compared to, kıyasla. Neyle kıyasla? 1990 seviyeleriyle bir referans yapıyor bu senaryo ve bu da artacaktır diyor. By oranında %65'ten daha fazla bir oranda diyor alternatif bir senaryoda. As in ve as with daha önce soru olarak karşımıza çıkmıştır. Bahsetmek istiyorum. Birçok diğer üretim sürecinde olduğu gibi as in, as with arkasından isim gelir. Doğal kaynak çıkartılma aktiviteleri kirliliğe ve atığa yol açar. Diğer üretim sistemlerinde 21. yüzyılda olduğu gibi aile tarımı da neyle nitelendirilmektedir? Artan bir şekilde bilgi yoğunluklu ve sosyal olarak meşgul olunan bir şey olarak nitelendirilmektedir. Domestik tarımsal yani evcil tarımsal reformları ilişkilendirmek, daha geniş bir ekonomi çapında reformlarla ilişkilendirmek arttırabilir diyor başarı olasılığını. As in birçok gelişmekte olan ülkede 80'lerde ve 90'larda olduğu gibi diyor. Ama bu reformlar diyor tarım için eksik kalmaktadır. Incomplete, eksik kalmaya meyillidir. Tend to remain dedik. Son örneğimiz geçen 10 yılda tarımsal üretim, buna yiyecek üretimi dahil, ayak uyduramamıştır diyor nüfus artışına en az gelişmiş ülkelerde. As a whole kelimesini bilin, genel olarak demektir. As a whole. Bunu bir kalıp olarak bilmenizde yarar var arkadaşlar. Burada as'in kullanımlarını genel olarak anlattık. Umarım oturmuştur kafanızda arkadaşlar. Bir başka konu anlatımda görüşmek üzere.